Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir dakika. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Traffic Racer serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, oynaya bastım. Şimdi en son e, bildiğiniz gibi şu arabayı almıştık. Bu arabayı almıştık. Bir sonraki alıcı yok. En son bunu almıştık. Evet. En son bunu almıştık. E, ve şimdi bugün bu arabayı alacağız. Bugün bu arabayı alacağız arkadaşlar. Bu arabayı alıyoruz. üç bin iki yüz elli lira inşallah alacağız. Bence bu daha iyi basıyordur. Bilemedim. Bunun hızı daha iyidir bence. Zamana karşı seçtim. Şehir dışı arkadaşlar oynayacağım. Şöyle. Hemen. Hop. Tabi bu oyunda aşırı pahalı arabalar var. Onları almak için bayağı para biriktireceğiz. Güzel. sekiz. Hayır, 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 hayır. Ama beş bin skor nerede yaptık? Aa. Şöyle geçeceğim. Bu kaç basıyor en fazla bir bakalım. yüz basıyordur herhalde. yüz sekiz. Öbürü de öyle basıyordu herhalde. yedi bin oldu. Bayağı iyi gidiyoruz. Aşırı iyi gidiyoruz. Aşırı aşırı iyi gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Süper gidiyoruz şu an. Süper. Hayır, orada çarpmayacaktım işte. Orada çarpmayacaktım. Efsane gidiyordum ya. O skorum on bin yaparım bence. Arkadaşlar telefon çalıyor burada. Şu telefon, annemin telefonu çalıyor arkadaşlar. Hemen bir videoyu durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Telefon çaldığı için telefonu götürdüm. bin yirmi üç liramız var. Hmm. Şimdi devam ediyoruz. üç bin iki yüz elli liraydı yanlış hatırlamıyorsam araba. üç bin iki yüz elli.
Şöyle hop. Bu arada arkadaşlar dün İbrahim Kemer kanalında bildiğiniz gibi dünya sıralamasına, ay Türkiye sıralamasına bir tane karakter sokacaktık. O videoyu İbrahim attı mı bilmiyorum. Bakacağım videodan sonra. İsterseniz ben de bir tanesini sokabilirim. Hayatımda bir tane karakteri Türkiye sıralamasına çıkarttım. Arkadaşlar sadece bir karakter, o da Shelly'ydi. Shelly ile çıkmıştım. yirmi dört rütbeye kadar gelmiştim. yirmi beş rütbe olacaktım neredeyse ama aşırı zorlaşmıştı, pes ettim. Neyse bu oyundan sapmayalım. Hayır. Hemen gidiyorum böyle. Basılı tutacağımıza. Ama bence dünden iyi oynuyorum. Alıştım oyuna, alıştım. Güzel bir hesap yapacağım bu oyunu. Yani oyunda güzel bir hesap yapacağız bu hesabı. Bütün her şeyi satın alacağım. Bütün oyunu, oyunu maxlayacağım. Maxladıktan sonra da oynamaya devam edeceğim bu arada kanalda bu oyunu. Hadi iyi günler. Free Fire. Yine Free Fire reklamı çıktı, efsane. Hemen çıkalım şu reklamdan. Free Fire reklamı. Süper. Şimdi bir garaja geleceğim. Garaj üç bin iki yüz elli, tamam. Şimdi oyna. Haritamı da değiştirmek istiyorum. Serbest değil. Zamana karşı polis günlük bonus. Günlük bonusta da oynamayacağım. Sonsuz tek yön, sonsuz çift yön. Hmm. üç bin altı yüz. O zaman bu arada sonbahar, karlı, yağmurlu ve orman ve gece haritaları var arkadaşlar. Bunları da sıra sıra alacağım. Sonbaharı alacağız tabii ilk önce. Ee, ama şöyle seçelim. Çöl arkadaşlar. Ama bir dahaki bölüme onları para biriktirip alalım mı? Yorumlara yazın. Belki yedi bin beş yüz lira biriktirip alırız. Tabii biriktirebilirsek. Bu videoda bir iki araba alamayız gibime geliyor ya.
Bu arada dünkü videomuz altı like ya da beş like, beş miydi altı like miydi, öyle bir like sayısı aldı. Bu videoda dört like alır. Ha, bu arada Free Fire videosu çekecektik. Free Fire videosu. Hmm. Arkadaşlar. Ya da bu videoya eğer üç like gelirse, dünkü videoya üç like istemiştik değil mi Free Fire için? dörttü galiba ama ben yine de üç diyorum. üç like gelirse bu videodan, yani aynı oyundan bugün bir tane daha atacağım. Akşam. Üst üste atmayacağım da akşam belki atarız. Yani Free Fire belki yarın atarım. Unuttum çünkü. Şöyle. Güzel gidiyorum, güzel gidiyorum, güzel gidiyorum. Tüh be. dokuz bin, dokuz bin dokuz yüz doksan, bir dakika, dokuz bin dokuz yüz altı. Bakmadım bir yer, o yüzden okuyamadım. iki bin altı yüz on dokuz lira biriktirdik şu anda. Devam. Şöyle. Kornaya basa basa. Şöyle gidelim. Evet. Şöyle direkt basılı tutacağım. Rahat rahat. Oh ne güzel, bomboş. Hayır, hayır. Rahat gitmemek lazımmış. Yine rahat. Yine çarpıyorduk. Aslında çarptık. Şu andan itibaren çarpmama, çarpmama challenge yapıyorum. Çarparsam hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü cezam yok şu an. Ceza yapabileceğim bir şey yok. O yüzden sadece challenge'ına challenge. Öylesine challenge. Şöyle çarpmama. Şu süre bitene kadar. Şöyle.
Ya. Şerit değiştirme. on bin otuz iki. Bu ne be? Arkadaşlar çok saçma reklamlar çıkıyor. üç bin dört yüz altmış iki bu son el. Bu son el. Bu elden sonra arabayı alıyoruz. Süper. Bence ikinci arabayı alamayız ama bayağı para biriktiririz gibime geliyor. Çünkü dokuz dakikada üç, üç bin beş yüz, bir dakika üç bin iki yüz elli idi değil mi? Boşuna girdik, bu eli almıştık. Ama neyse. Yani dokuz dakikada üç bin beş yüz lira şey yaptık, biriktirdik. Bir dokuz dakika daha beklemeyeceğimize göre yani on sekiz, on sekiz dakikada ya da birkaç dakika sonrasında, çünkü otomatik olarak video kapanıyor çünkü depolamam yetmiyor. O yüzden bir dahaki videoda bir el falan atarız öbür arabayı almak için. Yarın Free Fire videosu atarım büyük ihtimalle. Bu arada arkadaşlar birden birden erken artık video gelemez. Çünkü okullar açıldı. Şöyle. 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 Tamam. Tamam, adamı yoldan çıkarttık. Güzel. Oo, on bir bin yaptık. on iki bin yapıyor muyuz? Yapamıyoruz. Çünkü önümüzde araba var. dokuz yüz altmış iki dört bin dört yüz yirmi dört lira oldu garaj. Öbür arabada da dört bin liralarda bir şeydi. dört bin beş yüz. Şahin mi Tofaş mı bu? Of, ama güzel araba. Şimdi böyle bir jip var. Bunu bunu satın, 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 alın. Güzel. Bu araba bayağı iyiymiş bu arada. Buna mavi mi yakışır kırmızı mı ya? Yeşil, fıstık yeşil. Mor. Siyah güzel oldu ya. Acayip iyi oldu. iki bin lira mı? iki bin çok pahalı.
Hmm, kırmızı sanki güzel durdu. Hmm, bu araba kırmızı. Bu araba kırmızı. Bu araba mavi. Bu araba mavi. Mavi olsun ya. Bu da mavi olsun. Şehir dışı oynuyorum. Şöyle biraz daha para biriktirelim. Yarın da dört bin beş yüzlük Tofaş mı Şahin mi tam anlayamadım. Onu alacağız. O araba gerçekte kırk elli bin. Gerçekteki fiyatlar olsaydı herhalde bir günde bir araba anca alırdık. Şöyle gidiyorum. Of, güzel sıyırdım oradan. Devam ediyorum. Şu anda yön değiştirmeden elimi ayırmıştım ama tamam. Şu an tableti havada bekletiyorum. Hı, yani sürüm, yani düz gitme tuşuyla. Tamam. İyi gidiyoruz. Artış da tamam artıyor. Hızlı artıyor. Yüksek hız şey yapıyor. Güzel. sekiz bin on on bir bin olurum ya. Tamam. Hadi yeşil yan. Yeşil yap. Yeşil yap onu. Hadi yeşil. Yeşil yeşil. Heh, yeşil ama sekiz bin sekiz yüz on altı. Bu ne arkadaş ya? Tamam. sekiz yüz yirmi. Ve devam. Bu son ele, sonun elimiz olur herhalde diye düşünüyorum. Of. Bu arada yirmi dört abone olduk. yirmi dört abonenin için ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Hiç. Düşüneceğim. Oyun çıkaracağım.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Keşke bu oyunda da içten araba sürebilsek. Bu oyunda daha iyi gider hem de. Böyle bir yenilik gelse güzel olur. Tamam. Onu yoldan çıkarttım. Güzel. Gidiyoruz. yedi bin oluruz bence. yedi bin olur muyuz? Olamayız. Bir on saniye olsa olurduk bence. iki bin altı yüz altmış altı garaj. iki bin altı yüz altmış altı T L. Yarın belki yarın bu oyunun videosu gelmez ama yarın büyük ihtimalle ya da yani Perşembe ya da Cuma günü bu oyunun videosu gelecek. Perşembe ya da Cuma. Perşembe gelmem ihtimali var. Çünkü Free Fire çekebilirim ya da yirmi dört abone özel videomu çekebilirim. Ya da yarın hem Free Fire hem de öbürsü gün e, yirmi dört abone çekebilirim. O yüzden cumartesi de gelebilir. Bilemiyorum. Arkadaşlar şimdi bugün tek bir araba aldık. Bu. Bunu aldık. Mavi yaptım bunu. Şu ana kadar kaç arabamız var? bir, iki, üç, dört, beş. beş arabamız var şu ana kadar. Buradan modifiyelerini de yapacağız yakında. Yavaş yavaş yapacağız. Ee, şöyle tekerleğini şu parasızlardan şu olsun. Bu bayağı güzelmiş. Hmm, şu an bir tane araba aklıma geldi. O olsa yüzde yüz bunu takardım. Buna bu yakışıyor zaten. Buna da bu yakışıyor. Buna da bu yakışıyor. Buna bu yakışmıyor. Buna bunu takacağım. Çok saçma oldu ama bence iyi, fena değil. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoya tam tamına üç like bekliyorum. Ya da beş like bekliyorum. Sandalyenin sesi gelmiş olabilir. Görüşürüz, bay bay.